Merhaba, bugün biraz gitmekten bahsedeceğim. Gitmek kelimesi aslında çok yalın ama bazen arkasında bir sürü duygu gizli. Biri hayatından çıkınca, biri mesajlara geç dönünce, biri seni anlamaktan vazgeçince ilk düşündüğün şey ne oluyor? Demek ki gitmeye zaten hazırmış. Belki de gerçekten öyleydi. Ama ya değilse? İnsanlar hep gitmeye hazır mı olur? Yani bizce bir anda gitti gibi görünür. Ama belki onun içinde bir şeyler çok daha önce gitmiştir. Düşünmeyi bırakmıştır mesela. Sen konuşurken seni değil, başka yeri dinliyordur. Ya da sen ağlarken o sessizce bitirmiştir zaten bağını. Ama yine de soruyorum kendime. İnsanlar hep gitmeye mi hazır olur? Yoksa gitmek bir savunma şekli mi? Kalmak daha mı çok cesaret ister? Belki de asıl mesele şu. Gitmeye hazır olmak başka, gitmek zorunda kalmak başka. Bazen insanlar kalmak ister ama yorgundur. Belki umut kalmamıştır. Belki sen anlamaya çalışmamışsındır. Ve bazen sen de gitmişsindir. Sessizce, hissedilmeden, anlatmadan. Belki sen de birini zaten gitmeye hazırdı diyerek kolayca bırakmışsındır. O yüzden bu sorunun cevabını bilmiyorum. Ama belki şunu diyebilirim. İnsanlar gitmeyi düşündüklerinde değil, kalmayı anlamsız bulduklarında giderler. Ve bu fark her şeyi değiştirir.